Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu Aleyküm. Evla İnsani Yardım Derneği olarak Afrika, Gambiya'dayız. Başkent Banjul'e yaklaşık elli kilometre uzaklıkta bulunan Banjul şehrindeyiz. Said Medresesi'ndeyiz. Bugün burada Nazmi Can, İffet Can, Yasin Can, Sultan Can, Rumeysa Can, Berat Can ve Emir Can hayırlarına yapılan niyet üzerine şükür kurbanı kesiyoruz. Şükür kurbanını kesmek üzere vekaleti verdim.
Aldım, kabul ettim.
Tekbir!
Bismillahi Allahu Ekber.
Kurbanınız kesilmiştir. Allah kabul etsin. Amin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüna Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. İlahi ya Rabbi, kesmiş olduğumuz şu kurbanı katında kabul eyle. Bağışçılarımızın geçmişlerine rahmet eyle. Mekanlarını cennet eyle. Ömürlerini bereketli eyle. Vücutlarını sağlıklı eyle. Amin, amin. Bi hurmeti seyyidil murselin velhamdülillahi Rabbil alemin. Afrika Gambiya'dan binler selam, binler dualar olsun. Allah'a emanet olun.